dakika.
Aa, dondurmacı.
Beyefendi, dondurmacı var. Dondurma alayım.
Dondurmacı var.
Merhaba. Merhabalar. Ne isterdiniz? Ben bir tane... Of ya, ne yapsam ya. Aa, dondurmacı var. Dondurma alayım bari şuradan.
Dondurmacı var.
Şöyle bir dakika park. Kardeşim!
Yavaş yavaş.
Ya sen yavaş lan. Bir dakika, sıraya ilk benim girmem lazım. Sıraya ilk benim girmem lazım. Ben girdim. Merhabalar, hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz? Ben bir tane mint chip alabilir miyim acaba? Tabii efendim. Bir dakika, hemen şöyle hazırlıyorum. Şöyle hazırlayayım. Buyurun, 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 buyurun. Teşekkürler. Ne kadar efendim? Şöyle bir dakika. Toplamda 10 TL. Buyurun. Buyurun.
Eyvallah.
Lan! Paramı ver geri.
Pardon birader. Al.
Şöyle vereyim. Tamam, aldım ben. Şöyle.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Ne isterdiniz?
Ben bir çikolata ve vanilya alabilir miyim? Yok. Ne var? Bubble yok. Bubble gum. Bubble gum.
Bubble gum, tamam.
Ben burada iyiyim şu an.
Buyurun.
Eyvallah. Ne kadar borcumuz?
15 TL.
15 TL. 2.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Çok teşekkürler. Of ya, şu dondurma dedim. Aa, hot dog var. Hot dog alayım bari.
Ben yanlıyım be birader.
Şöyle bir dakika. Heh.
Dondurmamı yiyeyim de.
Hot dog varmış.
Birader biraz
Hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz? Ben bir hot dog alayım. Tamam efendim. İki tane, kaç tane istersiniz? Yani ben iki tane isterim. Tamam efendim. İki tane hemen hazırlıyorum.
Para güzel.
Şşt, birader sıra benim, hayırdır?
Biliyoruz oğlum. Bakıyorum ben öyle.
Allah Allah.
Bunlar da.
Evet, hazır oldu. Buyurun efendim şöyle. Teşekkürler. Borcumuz ne kadar? 15 dolar. 15 TL pardon.
Şöyle ben aldım efendim. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim efendim. Bir şey değil, bir şey değil. Hadi görüşürüz. Ben hot dog'umu yemeye gidiyorum. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben bir iki tane yok bir tane hot dog alabilir miyim? Bir tane.
Tabii ki de efendim, hemen. Şöyle. Buyurun.
Kaç lira?
15 TL.
Teşekkürler.
Ay pardon, 7,5 TL. Bir tanesi.
Alın.
Şöyle ben aldım efendim. Buyurun. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Şöyle arabama bineyim ya. Şeyimi yedim. Sosisimi. Aa, taco var. Ya karnımda iki ya bir şekere, bir tane şekere, bir tane de yemeğe kaldı. Neyse alayım. Merhabalar, ben bir tane şöyle pakette bir de elde yenilebilecek takolardan alacaktım. Tabii efendim, hemen hazırlıyorum.
Selam.
Şöyle. Şey ister misiniz? Ketçap, mayonez gibi. Tabii tabii. Şöyle. Tamam. Şöyle ben size vereyim şeyinizi. Şöyle buyurun. Teşekkürler. Bir de şunu vereyim. Teşekkürler. Borcumuz ne kadar? Toplamda şey verseniz, ne verseniz? Aa, bir 20, 25 TL verseniz yeter. Çok buyurun. Teşekkürler.
Kolay gelsin. Ben 2 1 başla.
Başladı. Merhabalar. Ne istemişsiniz?
Ben bir tane taco ama sadece ketçap olsun. Mayonez sevmem.
Tamam. Şöyle bir dakika hazırlayayım şunu. İçine bir şeyler koyayım.
Ben gerçekten de mayonez sevmiyorum.
Ketçap. Tamam. Lan. Beyefendi nereye gittiniz?
Ha, buradayım buradayım.
Buyurun hazır. Bir şey versiniz. 12,5 verseniz yeter.
12,5 hemen. Alın.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Eyvallah.
Uf, doydum ya. Son bir çikolata, kurabiye ve donut alabilirim. He? Burada da aynısı varmış. Allah'ım bugün ne şanslıyım ya. Parayı da kıydık ama neyse. Merhabalar, ben bir tane çikolata, bir tane kurabiye, bir tane donut alacaktım. Tabii efendim, hemen hazırlıyorum. Donut. Kurabiye. Neli çikolata? Karamelli. Tamam. Hazır. Buyurun efendim. Şöyle çikolatanız. Teşekkürler. Nom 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 nom. Şöyle kurabiyeniz.
Teşekkürler. Şöyle de donutunuz. Teşekkürler. Ne kadar borcumuz? 30 TL efendim. Şöyle buyurun. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Görüşürüz. Pardon. Neyse ben gideyim. Ay çok doydum ya şöyle.
Ben bir donut alayım. Ben bir tane donut alayım efendim.
Tamam. Başka bir isteğiniz?
Çikolata.
Tamam. Şöyle donut hazır. Şu donutunuzu önceden bir alın. Çikolatayı hazırlamak biraz uzun sürüyor.
Oğlum.
Hangi çikolata? Kahverengi mi? Karamelli mi?
Karamel. Karamelli macchiato aklıma geldi.
Buyurun.
Neyse. Teşekkürler.
Para?
Borcum?
10 TL. 10 TL.
10 TL. Alın.
Teşekkürler. Bay bay. Aa, arabayı da değiştirdim ya. Benim hanım giysi istiyordu ya. Pardon, benim çocuk giysi istiyordu. Hemen şöyle. Oo, Rockstar hem de 3 yıldızı, nice. Ben bir şey alacaktım. Lüks kıyafetleriniz nerede acaba? Kız için burada. En lüks kıyafetlerimiz burada efendim. Ben erkek istiyorum ama. Onun için de şurayı önerebiliriz size. Nereymiş bakayım. Şöyle bakayım. Tamam ben şu... Tamam ya ben alacaklarımı aldım. Ne kadar parası? Bugün de parayı kıyıyoruz ya. Efendim ne aldınız bakayım? Şöyle buyurun. Bunlar toplamda efendim.
Şunu arıyordum da tam şöyle.
Şimdi Şimdi 40 TL verseniz yeter. Buyurun. Teşekkürler. Bay bay. Bay bay. Oh, no, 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 no. Evet. Buyurun ne istemiştiniz?
Ya ben şöyle bir erkek kıyafeti alacağım da.
Bakayım.
Şöyle arıyorum. Şu beyazlı güzelmiş. Beyazlı
Tamam siz poşete koyun, kasada ödersiniz o zaman.
Bakın. Şöyle bulabilirsin.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Getirdim her şeyi. Kaç lira?
50 TL.
50 lira, bir saniye. Karttan alabilir miyiz?
Tabii tabii, şöyle okutabilirsiniz şöyle.
Hemen.
Tamam oldu. İyi günler, yine bekleriz. Ay benim oğlan şey istiyordu ya, hamburger. Onu almaya gideyim bari.
Neyse ben bir hamburgerciye gideyim be birader. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Cu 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 cu. İlk sırayı benim kapmam lazım. Koş.
Koşun.
Koş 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 koş. Hayır. Ya. Buyurun buyurun buyurun, ne istemiştiniz?
Ben bir pizza alabilir miyim?
Pizza mı? Burası hamburgerci beyefendi.
Aa, pardon. Ben bir hamur ne olabilir? Big Mac alayım.
Ne?
Big Mac. Big Mac.
Hem içinde neler olsun? Her şey mi?
Şey olsun. Köfte.
Köfte zaten olacak.
Her şeyi koyun.
Mayonez koyuyoruz bu arada.
Maydanoz olmasın. Maydanoz sevmem ben.
Maydanoz mu? <laughs> Mayonez, mayonez.
He yok, onu da sevmem. Olmasın.
Tamam bir dakika, hemen hemen hazırlıyoruz.
Bu arada soğan halkası 30 tane olsun.
Tamam. Şöyle hazırlayalım.
Niye mal gibi?
Efendim bir şey söyleyeceğim. Size böyle versek olur mu? Böyle versek olur mu efendim?
Okey, no problem. Severim bunları. Teşekkürler. Şu karttan geçirelim.
100 TL çekeceğiz. Çektik. İsterseniz şurada yiyebilirsiniz efendim.
Tamam. Aa. Kaç?
Merhabalar, ben şuradan iki tane hamburger alacaktım. Eve götürmelik. Tamam efendim. Şöyle 300 2 yok 150 TL buyurun. Buyurun. Tamam şöyle ben alayım. Pakete de koydum. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Oğlanın da istediğini aldık ha. Bugün de karnım doydu. Allah, araba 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 araba. Hayır araba hayır. Ya of, param da kalmadı cebimde.
Motoru bozuk ya.
Üf, arabamın motoru bozuk ya. Benim param da yok. Gideceğim kartla çekeceğim mecbur bankadan.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Hoş geldiniz efendim.
Ya ben arabamın motoru bozuldu da onu tamir edebilir miyiz?
Tabii efendim, hemen.
Şu arabamı koyuyorum ben lifte. Şu an.
Şöyle kredi kartıyla 300 TL çekeyim. Pardon, 1000 TL. Çektim.
Alın. Ben arabanın bir de tekerlerine baktırmak istiyorum da.
Tamam efendim, yaparız yaparız. Şöyle. Ya sıra var ya. Aha, bozuldu. Tamam efendim, hemen yapıyorum şöyle. Şöyle bir bakayım.
Bu arada fiyat ne kadar, ben geçeyim şuradan.
Duruma göre beyefendi. Duruma göre değişiyor.
Tamam, ben bir şuradan
Aa, o beyefendi.
Oldu.
Sizin arabanın motoru ölmüş.
Yani bu durumda ne yapmak gerek?
Motor takmamız lazım yeni.
Buna bir siz dur. RX-7 Supra motoru takın.
Supra motoru 5000 TL yalnız.
Evet. Ne motor? Bu zaman
Yani Supra motoru 1, 2, 3 levellerden oluşuyor. Hangi level istersiniz? Bir dakika kardeşim, bir dakika, bir dakika. Tamam, bekliyorum.
Bir level. Level 1.
Level 1 mi? He, o zaman o 5000 dolar.
Yok anas.
O 5000 dolar ne yapalım? Çok güçlü motoru. O zaman ben onu takıyorum. Motoru alayım şöyle. Bir dakika. Aldım şöyle motoru. Şöyle takayım. Şimdi vidalarını sıkayım.
Çoktan geçtim.
Supra motorunuz takıldı. Şimdi bir dakika, tekerlere de bakalım.
Tamam abi.
Aa beyefendi, sizin tekerlekler de ölmüş.
Tam da tahmin ettiğim gibi.
En ucuzumuz 1500.
Yok abi.
Ne yapalım yani, Türkiye'deyiz.
Geçin. Alın.
İyi tamam. Bir dakika, şu an değil. Şöyle tekerleri takayım. Tak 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 tak. Okey. Borcunuz 6500 TL.
Kaç dolar maaş, kaç lira alıyorsun?
6500 TL toplamda. Ya.
Tamam.
Şöyle verin bana. Kredi kartı mı?
Tekrar ver. Evet, şöyle krediden geçmiştim motor için falan.
Tamam.
Şimdi motor kaç basıyor araba?
Bir dakika. Ben onun şeyine bakayım.
Bunun şey var mı? Yani normal motor ve Supra motor seviye 1 var mı böyle düğmesi?
Ney? Var var var.
Düğmeyle.
Düğme eklemedim yani. Onu vites 6'ya getirirseniz Supra motoru oluyor.
Tamam. Ben bir test yapacağım.
Ya beyefendi hadi çekilir misiniz?
Siz çekin.
Öf, ben gireyim o zaman.
Çalışıyor.
Şöyle tamam. Buyurun efendim, buyurun. Abicim benim tekerlekte bir sorun var da bir bak. Ay benim motorda bir sorun var da bir bakabilir misiniz? Tabii efendim hemen. Tamam şöyle düzelteyim. Tamam.
Yanmaması yok mu ama?
Beyefendi sizin motor ölmemiş, çok güzel. Yine sağlıklı motorunuz. Maşallah. Borcunuz 1500 TL. Tam 1500 mü? Karttan geçiyor mu? Geçiyor geçiyor. Şöyle içeride ödeme işlemlerini yapabiliriz. Tamam gidelim.
Her yerden de karttan geçiyor. Para tamam.
Ben şöyle bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Beyefendi bir dakika bir dakika. Şöyle geçebilirsiniz. Tamam geçirdim.
Ulan bana da
Görüşürüz. Bay bay.
ne alayım ya. Yok,
Bay bay.
Banka şöyle mantıklı. Banka şöyle mantıklı.
Ne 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 ne. Ne.
2.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Beni bekle.
<laughs> Öbür Robux hesabım geliyor bu sefer arkadaşlar, şey hesabımdan çektim. Robux'suz hesabımdan çektim.
Bu ne biçim birader?
Yavaş yavaş al, kırdın kırdın.
Abone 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 abone.
Benim kanalım onun değil. Şimdi bir dakika.
Abone ki devam ki. Şu yakışıklı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dakika, ben de panket yapayım.
Abone olmayın mı dedin sen?
Abone ol dedim.
Olmayın diye algıladım ben.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlarımın kanallarına abone olmayı unutmayın. Bu benim Robux hesabım. Şu an bu şeklinde şey hesabım. Robux hesabım. Abone olun, like atın. Görüşürüz. Bay bay.